Merhaba arkadaşlar. Merhaba Mina.
Merhaba anne.
Nasılsın?
İyiyim.
Ne var bakalım orada?
Aslan.
Hı.
Tap. Aslan. Taptan mamu. Çiçi.
Şimdi biz kendi yapbozlarımızı kendimiz hazırlayacağız Mina'yla. Bunları keseceğiz, kartona yapıştıracağız ve eşleştirmeye başlayacak Mina. Başlayabiliriz.
Önce bunu.
Tamam.
Mamu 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 mamu. Mamu mamu. Şap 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 şap. Aslan duru. Mamun. Sıp. Hop.
Arkadaşlar biz kartonlarımızı kestik. Çıktılarımızı da kestik. Şimdi Mina yapıştırmaya başlayacak. Ben sana yardımcı olayım Mina. Bir dakika. Al bakalım. Hı. Hı. Kartonlara sürmeye başla. Kartonun her yerine sür sırayla. Hı. Hı.
Çizeceğim ben.
Evet. Yapışkanı sür şimdi kartonlarına.
Süremiyor.
Bakayım. Kurumuş mu? Ucu kurumuş galiba. Sür sür sür.
Evet.
Mina.
Ne?
Bize kırmızı balığı söyle.
Demiş fırçadı. Demiş fırçadı. İşte bunlar da böyle.
Ne bu hayvanın adı?
Bunda bu ne?
Ne bu kızım?
Bu da ne böyle?
Neymiş o peki?
Bu ne? Bu da ne böyle?
Neymiş o bu?
Taptan.
Kaplan.
Bu ne? Bu da ne böyle?
Aa, neymiş o peki?
Bu da ne böyle baba? Bu da ne böyle?
Kedi mi o?
Dedi mi?
Bakayım ben neymiş o? Hmm, küçük bir kedicik var burada. Minnoş bir kedi var.
Neden geliyor?
Hı hı. Sen bunu yapıştır şimdi Mina. Yapışkanını sür buraya.
Bu nerede?
Onlar sonra yapışacak. Sen önce yapışkanını sür.
Yapıştırdı mı?
Evet. Kendi yapbozlarımızı kendimiz yapıyoruz Mina.
Yapıştırdı.
Bitti.
Yukarısına da sür.
Hı? Hı? Ne?
Buna da sür.
Bunu tamam. Bu da bitti.
Değil mi?
Evet. İşte bu.
Bir tane daha koydum ben şimdi buraya. Ben de süreyim, şuralarına da süreyim.
Ama benim yok. Benim yok.
Vereyim mi sana?
Evet, ben de ben de bu benim.
Al bakalım. Hı, ben yapıştırayım bu kediciyi buraya.
Neden ne çiçeği yapıştıracağım?
Kartonu yapıştıracağım. Yapboz yapacağım. Hazır.
Bak bu açacağım.
Sürdün mü sen? Ben de kullanabilir miyim? Sıra bende.
Ben de tatlını yapıştıracağım.
Bravo Mina, çok güzel olmuş.
Olmamış. Yapışmıyor. Neyse. Anne.
Ben de kullanabilir miyim? Ver bir tanesini.
Aa, aa,
Şimdi
aa.
hadi bakalım. Şimdi sıralı onları bitti. Yapıştırma işi bitti. Evet, hayvanlarını al eline. Eşleştireceğiz şimdi bakalım.
Bunları yapacağız. Bu bunları yapacağız.
Karıştırıyorum.
Ee, ben.
Karıştır. Uh-oh.
Aa, benim elim nerede olsun? Benim elim nerede olsun? Benim elim nerede olsun? Şimdi elim. Şimdi bunları yapacağız.
Şimdi al bakalım. Bu neymiş?
Bu
Bunları eşleştireceksin şimdi. Aynalarını diğer eşlerinin yan tarafına koyacaksın Mina.
buraya da alacağım.
Koy şimdi bir tanesini buraya. Hı. Açalım şöyle kartlarımızı.
Evet. Şimdi aynılarını eşleştir bakalım. Hangisi hangisinin eşi?
Bu.
Hı, al önüne onu. Tamam, koy buraya. Diğer eşini bulalım. Evet, bravo Mina. Koy yanına böyle. Eşleştir bunları. Hı. Kediciğin eşini bul. Bravo. Onu da kenara koy. Yapışkanları kurumadığı için ellerine yapışıyor birazcık.
Neden elime yapışıyor?
Çünkü yapışkanları kurumadı biraz.
Neden?
Hı, o neydi?
Açtım.
Onun diğer eşi nerede?
Bunu ben de sordu.
Hı. Böyle çevir istersen.
Mamun nerede?
Neymiş o?
Mamun.
Maymun.
Mamun nerede yaşar?
Hı.
Mamun nerede yaşar?
Maymun ormanda mı yaşar?
Evet.
Maymun ne yer? Muz.
İnek.
Ne yer? Ot yer.
Ot. Tavşan.
Ne yer?
Avuç.
Aa! <laughs> Bebek ne yer peki?
Bebek, bebek. Yemek.
Bravo Mina. Mina.
Aslan da yine.
Aslan ne yer peki?
Aslan.
Et yer.
Evet.
Evet.
Dede.
Kedi ne yer?
Dede de.
Mama yer.
Mama aslan. Taptan.
Kaplan da et yer.
Taptan tamam.
Yırtıcı hayvan onlar.
Yapacağız bunda da.
Bunlarla ilgili oyunumuz bitti. Karıştıracağız bunları. Şimdi sen yeniden, yeniden sırala bakalım. Hızlı hızlı yapacaksın artık.
Neden?
Artık çok hızlı yapacaksın. Çünkü öğrendin artık. Hadi eşleştir bakalım hızlı. Hı. Diğer eşi nerede?
İstiyorum.
Başka? Evet. Devam et.
Hadi bu da.
Evet.
Çiziyor.
Tamam.
Ama ama
Hı. Bu da aslancık.
şimdi
Şimdi bize bir bay bay yap.
ama değiştireceğim.
Karıştıracak mı tekrar?
Evet değiştireceğim.
Tamam, karıştır.
Bu Bu bunun. Bu bunun mu?
Aslan, kedi, kedi aslan oldu. Aa.
Hepsi de adı.
Peki bu hangi renk?
Tadı.
Sarı. Bu?
Turuncu çadı.
Turuncu sarı bu.
Bu da bu.
Ne bu?
Mamun.
Mamun.
Şimdi.
Şimdi bize bir bay bay yap Mina.
Ama bir taşıyacağım mamunu.
Karıştıracağım mı? Oynamaya devam mı edeceksin? Sen sevdin mi oyununu Mina?
Ha, sevmedim.
Sevmedin mi? Neden oynuyorsun o zaman?
Evet. Bu açtan önce daha vardı.
Mina bize bir bay bay yap hadi.
Ama ben bir oyun oynayacağım.
Görüşürüz. Görüşürüz Mina. Tamam.